Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli dostlar, hepinize hayırlı iftarlar temenni ederiz Cenab-ı Hak'tan. Cenab-ı Hak oruçlarınızı, bütün ibadetlerinizi kabul etsin. Dualarımıza hayırla icabet buyursun. Gönlümüzü, hanemizi şen etsin inşallah. Kıymetli dostlar, biz İslam medeniyetinin müntesipleriyiz. Bir milletimiz var. Biz Müslüman Türk milletiyiz. Özür dilerim, sonradan toplama, tarihte geçmişi olmayan köksüz bir millet, köksüz bir medeniyet değiliz. Bizim milletimizin örfünde ve dahi İslam'ın özünde teşhircilik, bazı şeylerin gösterişçiliği yasaktır, hoş değildir. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam bize bir hadis-i şerifinde وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا حَتَّى لَا تَعْلَمُ شِمَالُهُ مَا تُنْفِقُ يَمِينُهُ diyor. Yani bir adam ki Allah kıyamette bunu özel sanki gölgesinde barındıracak, özel ikramlarda bulunacak. Bu adamın özelliğiyle sadaka, zekat, hayır veriyor ama öyle veriyor ki sağ elinin verdiğini solu bilmiyor. O kadar gizli. İnsanlara gösteriş olmasın, kimse bilmesin, çok havaya gerek yok. Hava gösteriş bizi bozar, hani şöhret bizi bozar diyorlar ya, öyle düşünüyor. İslam bu kadar kıymetli hayırların bile gizlisini tavsiye ederken, örtülüsünü tavsiye ederken, bizim ecdadımız Osmanlı zekat sadaka dağıtacağı zaman alan kim, veren kim belli olmaz. İşte kalkar ki öyle anlatıyorlar. İnsan kapısının önünde poşetler, koliler, ihtiyacı giderilmiş. Böyle ince bir medeniyet sahibiyiz, mensubuyuz. Ama bugün maalesef sanki biz asil Türk milletinin, Müslüman Türk milletinin mensubu değil de Amerikalıymışız gibi, Avrupalıymışız gibi ahlakımız dönüştü. Şimdi her şeyimizi gösterişe, her şeyimizi göstermeye çalışıyoruz. Bazı uyarılar biliyorsunuz, işte yediğimiz internette, içtiğimiz internette. Bu bize de hayır getirmiyor. Sadece üzülüyoruz. Bizim esas söylemek istediğimiz şu. Hayrın bile, sevabın bile, zekatın, sadakanın bile mümkünse örtülüsü kıymetliyken hadisi söyledik. Bugün erkek olsun, kadın olsun, Her şeyini teşhir etmeye, her şeyini göstermeye çalışan insanlar millet olarak, kültür olarak, ahlak olarak hangi duruma düşüyor? Güzel kardeşim, sen Avrupa'dan ithal birisi misin? Niye böyle yapıyorsun? Gençken ahlakını bozacak davranışlara şimdi niye düşüyorsun? Düşenlere, ehline, çoluğuna, çocuğuna neden sessiz kalıyorsun? En azından neden hayrı hakkı tavsiye etmiyorsun? Öyle bir noktaya geldik ki bunun erkeği kadını yok. Teşhir etmediğimiz bir şeyimiz yok. Özellikle vücudumuzu maalesef teşhir etmeyi seviyoruz. Biraz erkek arkadaşımız biraz kalıplı, kaslı, boylu, poslu ise ince daracık vücut hatlarını belli edecek şekilde giyiniyor. Özür dilerim, Anadolu deyimiyle kasıla kasıla caddede geziyor. Halbuki Türk örfüne göre bu ahlaksızlıktır. İslam örfüne göre bu günahtır. Erkek de olsa daracık giyinemez arkadaşım. Hele ki kadın, yani ne desek boş, ne zaman utanacaksınız demek lazım bunu yapanlara. Böyle bir milletin, böyle bir medeniyetin çocuğuyuz diyoruz. Milletimizle övünüyoruz. Ama ne kadar dar giyinebiliriz, ne kadar kısa giyinebiliriz, ince giyinebilirsek onu yapıyoruz. Utanmıyoruz, yüzümüz kızarmıyor. Günahına sebep olduklarımızın düşüncesinde bile değiliz. Ya gelin bakın, Ramazan'dayız. Allah rızası için geçmişte günahlar işlemiş olabiliriz ama şu hayatımıza, giyimimiz, kuşamımız da dahil buna bir çeki düzen verelim. Milletimize ve ümmetimize layık davranalım, layık giyinelim, layık hareket edelim, layık yiyelim, layık içelim. Üstelik o taklit ettiğimiz Batı'nın kültürü, hayat tarzı farkında değil misiniz? Hiç kimseye huzur getirmedi. Kendilerine de huzur getirmedi. Sokakta kalanlar, perişan olanlar, gasplar, aile içi tecavüzler. Bunu mu istiyorsunuz? Böyle bir hayat sizi de mutlu etmeyecek. Gelin siz de biz de mutluluğun, yani İslam'ın emir ve yasaklarına dikkat edelim. Erkek olsun, kadın olsun. Kadının ince giyinmesi günahta, erkeğin ince giyinmesi sevap diye bir şey yok ya da caiz diye bir şey yok. Gelin şu giyimimize, kuşamımıza da biraz çeki düzen verelim. Avrupa ülkesinde miyiz bazen şaşırıyorum. Ben utanıyorum bazen esnafımızın camında böyle bazı diyelim ki çorap resmi, atlet resmi. Ya ben bakmaya utanıyorum. Müslüman esnafımız koymuş koca insan boyunda esnaf cama. Ben utanıyorum o görüntülerden. Gelin yaptıklarımızın bir muhasebesini yapalım şu Ramazan'da da. Özellikle hem yememize içmemize hem şu giyimimize biraz milletimize layık olacak şekilde, dinimize layık olacak şekilde çeki düzen verelim. Allah size de bize de nice nimetler versin, huzurlar versin inşallah.